Çok sevdiğinizde size bin kere de yalan söylese yine de herkesten çok ona inanmak istersiniz. Ömer. <laughs> gitmiş. Her şeyini alıp gitmiş. Sadece şunu bırakmış. Ömer bundan sonra yıllarca 40 kişilik bir kovaçta yattı. gökyüzünü bir avlunun tepesinden gördü. Nereye? Bir yere mi yetişeceğim? Acelen mi vardı? Hayır ola. O ne be? Bir şey değil. Bu ne be? Ver onu. Paslı maslı bir şey. Ver dedim. Kimin bu? Anacının mı? Anasının kuzusu. Sevgilinin mi? Ya ver dedim. <laughs> Hop. Oh burada atarım ha? Allah söz dinledi ya. Çok istiyorsan verin bu uyduruk şeyini. Sen paraların yerini söyle. Ben vereyim. Kaç kere söyledim. Ben yapmadım. Lan geri herif. Hadi beni kandırdın. Bu gazinocuları kandırabilir misin? Sen bana söyleyeceksin. Ben onlar. Herkes mutlu. Bilmiyorum. Keyfim bilir. Dur! Bunlar insanı delirtir. Bu eziyet insanı içerden çürütür. Ama bunları öldürmedi Ömer'i. Her şeye rağmen bitmeyen. Her şeye rağmen dinmeyen. Her şeyden güçlü. Ölümden bile güçlü aşkı öldürdü. Geldik mi? Daha gitmedik ki ne gelmesi şaşkın. Yardım edeyim. Cengiz? Ne arıyorsun burada? Vallahi tam olarak seni Canım, sen iki dakika burada otur, ben hemen geliyorum, tamam mı? Sonra gideceğiz. Ne istiyorsun Cengiz? Anlamadın mı hala? İstemiyorum seninle olmak. Yok, orasını anladım. Orası çok şey de... Sen beni tam anlamadın Eyşan trenim kalkıyor. Hadi öpüşelim ayrılalım Cengiz. Bundan bir şey çıkmaz. Gidersen ihbar ederim. Ne? Polise giderim. Delirdin mi sen? Sen de hapse gidersin. Hı hı. Hayatta yapamazsın böyle bir şey. ihbarda bulunacağım. Evet. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Kaybetmeyeceğim seni. Gidersen her şeyi anlatırım. Cengiz, zor olacak bir şey mi bu? Sevmiyorum seni. Ömer'i seviyorsun, biliyoruz. O seni hak etmiyor. Ben ediyorum. Senin için cehennemi göze aldım ben Eyşan. O ne yaptı? Seni kazanmak için herkese harcarım ben. Beni bile. seni bile Seni ilk gördüğüm gün var ya böyle pıcır pıcır konuşuyordun ama bir ben görüyordum seni gerçek seni İşte bu dedim kendime Hayatımın amacı bu Nereye giderse gideceğim peşinden nereye giderse En iyi dostumu yaktım değil Eyşan. Bir sen varsın. Millet aşkın güzel bir şey olduğunu sanıyor. Aşk şeytanın oyunu. Şeytanı bile alt ederim senin için Eyşan. Seveceksin. Yemin ederim seveceksin beni. Sevdireceğim kendimi sana. Gel de yeter Eyşan. Gel de yeter.